Son beş yılda Urfa'da tam yüz kırk dokuz vatandaşımız yorgun mermi dediğimiz silah atılan, havaya atılan silahlardan çıkan mermilerle yaralanmış. yüz kırk dokuz kişinin hayatı kararmış. Ve bunların beşini kaybetmişiz. beş vatandaşımız ölmüş. Bunların dördü çocuk yaşta. yedi, on dört ve on yedi yaşlarında dört kişi, kırk dokuz yaşında da yine bir kişi olmak üzere beş vatandaşımızı kaybetmişiz. Bunların üçünü maalesef iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız böyle bir senede kaybetmişiz. Bu Urfa'ya yakışmıyor. Buradan çağrı yapıyorum. İlin valisi olarak silah atılmasıyla ilgili konular tamamen bir geri kalmışlığın, sorumsuzluğun ve iyi bir vatandaş olmamanın ölçüsüdür. Bu itibarla lütfen silah kullanmayalım. Hele hele sorumsuzca silah asla kullanmayalım. Düğünlerde, kutlamalarda silaha elimiz uzanmasın. Başkalarının hayatını karartmayalım. Bunun cezası da var. Silah kullanmak, izinsiz silah atılması altı aydan üç yıla kadar hapis cezasını gerektiriyor. Ancak Allah korusun bir ölüme sebebiyet verildiğinde otuz yılla yargılanıyorsunuz. Cezası bir tarafa, insanların hayatına mal olan, onları acıya boyan, boğan, hayattan koparan böyle bir eylemin içinde olmak hiçbir vatandaşımıza, hiçbir Urfalı'ya yakışmaz. Bu film bunu anlatan bir film. Ee, ekibi tekrar kutluyorum. Bütün vatandaşlarımızı bu konuda bilinçlenmeye, duyarlı olmaya davet ediyorum. Biz de valilik olarak benim emniyetimize, jandarmamıza talimatım bu konuda kesinlikle tavizsiz olunacak. Silah atılması olaylarının üstüne üstüne gideceğiz. Urfa'da bu işi bitireceğiz.